Merhabalar, merhaba. Hoş geldin. Efendim hayırlı günler. Efendim hayırlı günler olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Tekrar efendim hiç rahatsız olmayın. Merhabalar. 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 Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Efendim hayırlı günleriniz olsun. Merhaba. Efendim günaydınlar. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Merhaba. Günaydın. Günaydın. Yakışıklı. Günaydın. Efendim merhaba. Siz de bizim itfaiyedesiniz. Tamam, çok güzel. Nasıl gidiyor? Allah iyilik versin. Oğlanı zorla dün yanıma oturttum. Bana bırakırsa diyor benim tercihim o.
Yağlı boya diyoruz abi. Boyalı zaman.
%1 ile %5'lik dilime ise 105 öğrencimiz girmeyi başarmıştır. Ayrıca Fen Liselerine 106, Sosyal Bilimler Lisesi'ne 35, Anadolu Liselerine 110, Mesleki Eğitim Liselerine 62, yerel yerleştirme ile tam 1020 öğrencimiz okullarına yerleşmiş bulunmaktadır. Turgutlu Mabem'den Eymen Er Yılmaz isimli öğrencimiz 500 tam puan alarak LGS Türkiye birincisi olması da ayrı bir gurur verici vesiledir. Sayın Başkanım, değerli konuklar. Bu başarılar öğrencilerimizin gayreti, öğretmenlerimizin özverisi ve Manisa Büyükşehir Belediye'mizin eğitime olan güçlü bir desteğinin sonucudur. Bugün %1 ve %5'lik dilime giren öğrencilerimiz ve siz değerli velileriyle bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Eğitim sadece bireyleri değil, bir şehrin ve ülkenin geleceğini şekillendirir. Biz de MABEM'lerimiz aracılığıyla geleceğin başarılı, özgüvenli ve donanımlı gençlerini yetiştirmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle emeği geçen tüm öğretmenlerimize, velilerimize, en çok da bizleri bu gurur yaşatan sevgili öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, saygılarımla.
Öncelikle çok zor bir yıl geçirdiniz. Ben bir ikiz babasıyım açıkçası. Yani belki bilenler biliyordur ve 2 sene önce biz de bu macerayı yaşadık. Çok zor bir süreç, kolay değil. Bir sene boyunca çocuklarımız çok çalıştı ve sizler gibi başarılı oldukları için de sizler gibi başarılı çocuklara sahip oldukları için hepinizi tebrik ederim. Bu başarı tabii ki MABEM'in çok büyük katkısı, hocalarımızın büyük katkısı, öğrencilerimizin çok büyük çalışması, emeği ama ailelerin desteği olmadan olacak bir başarı değil. Çünkü bu çocuklar daha çok ufak. Zaman zaman eleştiriyoruz işte sınav sistemleri, sınava giriyor çocuklar, at yarışı gibi birbirleriyle yarıştırıyoruz falan gibisinden ama ne yazık ki öyle bir ülkede yaşıyoruz ki adaletli, en adaletli sistem hala da sınav yapmak çocuklarımızı. Çünkü bu sınavı yapmadığımız zaman görüyoruz ki ne yazık ki parası olan bir şekilde işini hallediyor. Maddi gücü olan çocuğunu istediği okula sokuyor ama kimse de durumu iyi olmayan orta sınıftaki insanların nasıl bir gelecek, çocukların nasıl bir geleceğe sahip olacağı konusunda elini taşın altına koymuyor. Şu şartlarda gene en iyi yöntem ve bu sınav sonucunda da ben şunu görüyorum, gerçekten hak eden çocuklarımız hak ettiği yerlere de geliyor. Ben tekrar hepinizi çok tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli arkadaşlar, bu MABEM dediğimiz dershanelerimiz aslında Cengiz Başkan döneminde başlamış ve ben size açık açık söyleyeyim, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin en doğru ve en güzel projelerinden bir tanesiydi. Sağ olsun Ferdi Başkanımız geldikten sonra buraya özel ilgi gösterdi. Çok güzel işler yaptı. Üstüne koya koya gitmeye çalıştık. Başkanımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Çok da üzgünüz. Çok düzgün, çok dürüst bir adamdı. Manisa'ya daha çok yapacağı iş vardı. Ama bu bir bayrak yarışı. Manisa halkına hizmet etme yarışı bize geldi. Ve biz de şunun farkındayız. MABEM bizim için en önemli hizmetlerden bir tanesi. MABEM bizim için sosyal adalet sağladığımız, bu kadar gelir adaletsizliğinin olduğu, bu kadar insanların zenginin çok zengin olduğu ama orta sınıfın sahipsiz olduğu bir sistemde çocuklarımızın kaliteli, eşit, iyi eğitim alması için kurulmuş bir yapı. Biz bu yapıyı destekleyeceğiz, geliştireceğiz. Herkese ulaşması için elimizden geleni yapacağız. Burada tabii öğretmenlerimize ben çok teşekkür ediyorum. MABEM'de belki biliyorsunuzdur böyle öğretmenlerimiz çok çok büyük paralar kazanmıyor. İnşallah o konuda da çalışmalar yapacağız. Orada da bir adalet sağlayacağız. Orada da bir mutluluk sağlayacağız ki MABEM'deki öğretmenlerimizin hizmet kalitesi de yansısın çocuklarımıza. Biz bu konuda elimizden geleni yapacağız. Merak etmeyin ve MABEM'i geliştirerek, büyüterek bundan sonra az önce bir velimizle konu konuşuyoruz. Kardeşi için de istiyoruz diye. Bu çok güzel bir memnuniyet ifadesi. Bir çocuk, büyük çocuklar memnun kalmış MABEM'deki hizmetinden küçük çocuğa devam etmek istiyor. Hiç merak etmeyin. O konuda da elimizden geleni yapacağız. Kimle konuşsam, hangi başarılı çocukla konuşsam herkesin bir yurt dışı hayali var.
Bu tabii ki biz siyasilerin bir eksikliği. Bu ülkede şu anda ne yazık ki gençlerimiz, çocuklarımız, üniversite öğrencilerimiz Türkiye ile ilgili hayal kuramıyor hale gelmeye başladı. İnşallah bu değişir. Elimizden geleni yapacağız biz bunun değişmesi için. Bir tane Türk gencinin, bir tane buraların çocuğunun, Manisa'nın evladının geleceğini Manisa'da, Türkiye'de devam etmesi için biz yerel yönetici olarak ne gerekiyorsa yapacağız. Ben yavaş yavaş yurt dışına gitmeye başlanan bir kuşağın ilk temsilcisiyim. Benim birçok arkadaşım yurt dışına gitti. Evet, yurt dışında eğitim çok güzel. Yurt dışında öğrenci olarak yaşamak çok güzel. Ama şunu unutmayın, hangi ülkeye giderseniz gidin, Avrupa'dan Amerika'ya, Çin'e, her yerde yabancıyız. Bizim ev sahibi olduğumuz, %100 aidiyet hissettiğimiz tek yer Türkiye. Bu bakımdan iyice düşünün, eğitiminizi alın, çalışın. Tabii ki oralarda güzel eğitimler alın ki bize bu Atatürk'ün çizdiği yol da budur. Atatürk zamanında da dışarıya çocuklarımız çok gitti, gençlerimiz çok gitti. Ondan sonra ülkelerine döndü. Bizim Türkiye Cumhuriyeti ondan sonra aynı şekilde prensibine devam etti. Burslar verildi. O burslarla Türkiye'ye dönme şartı kondu. Tabii ki buna devam edin ama lütfen bu ülkeyi unutmayın. Bu ülke sizler sayesinde güzel olacak. Biz maalesef bizim jenerasyon bu işte başarılı olamadı. Maalesef bundan 20 sene önceki Türkiye yok. Maalesef şu anda hayal ettiğimiz noktanın çok uzağındayız. Atatürk'ün bundan 100 sene önce bize koyduğu noktaya ulaşabilmiş değiliz. Ama umut her zaman mevcut. Bu ülke çok güzel yerlere gelecek. Bu ülke çok güzel yerlere gelmesi için de ben bir yerel yöneticiyim, çok çalışmam lazım. Burada öğretmenlerimiz, daire başkanlarımız var. Devletin memurları çok çalışmaları lazım. Bir fabrikada işçinin de çok çalışması lazım. Devletin memurunun da, özel sektördeki esnafın da görevini yapması lazım. Herkesin elinden geleni yapması lazım. Ama bizim geleceğimizi kurtaracak olan biz değiliz. Bundan sonra gençlerimiz. Bu ülke gençlerine güveniyor. O gençlere güvenci içinde işte başlangıç noktası da bizim üstümüze düşen de MABEM'dir. Keşke gönül ister ki hiç dershanelere ihtiyaç olmasın. Gönül ister ki çocuklarımız adaletli, eşit bir eğitim alsın devlet okullarında. Sadece not ortalamasıyla hak ettikleri okullara gitsinler. Ama hepimiz biliyoruz ki öyle bir dünya yok. Özel okullar gerçeği var, hepimiz biliyoruz. O zaman biz de elimizden gelenin yerine getirmek için işte bu MABEM bizim yapabileceğimiz bir iş. Ama gençlerimiz, lütfen sizden rica ediyorum, bu ülkeye olan umudunuzu, bu ülkeye olan inancınızı kaybetmeyin. Hep beraber çalışalım. Biz daha çok çalışalım. Eksiklerimizi giderelim. Sizler de alacaksanız yurt dışı eğitimi alın ama ondan sonra gelin hep beraber bu ülkeyi çok daha güzel bir yer yapalım. Ben bu hafta sonu şu güzel havada sizlerle bir arada olmaktan, bu soframızı paylaşmaktan, kahvaltı etmekten çok mutlu oldum. Sizlerle tanışmaktan çok mutlu oldum. İnşallah Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde biliyorsunuz 2 aylık bir belediye başkanıyım. Ama ondan önce Akhisar Belediye Başkanlığı tecrübem var. 6 sene boyunca Akhisar'da belediye başkanlığı yaptım ki sosyal anlamda çok güzel işler yaptık. Öğrencilerimize destek olduk, gençlerimize destek olduk, kültür merkezi açtık.
Etüt merkezleri açtık. Bir ilçe belediyesi ne yapması gerekiyorsa fazla fazla yaptık. Kırtasiye destekleri hiç yoktu Türkiye'de. Bizler başlattık. Sosyal yardımları başlattık. Aşevimizde binlerce kişiye destek olduk. Akhisar'da bir kişi bile sofra yatağına aç girmesin dedik. Bu hizmetleri Manisa'da yapacağız. Manisa'nın özlediği o sosyal belediyeciliği gerçekleştireceğiz. Manisa'nın özlediği projeleri gerçekleştireceğiz. Eksiklerimiz var mı? Tabii ki var. İstediğimiz noktada mıyız? Değiliz. Belki hiçbir zaman olamayacağız. Ama sözümün başında söylediğim gibi çok çalışacağız, çok mücadele edeceğiz. Atatürk'ün bize gösterdiği gibi o gelişmiş medeniyetler seviyesine çıkmak için elimizden geleni yapacağız ki gençlerimiz desin ki ya bu ülkede gelecek var, bu ülkede umut var. Ben bu ülkenin zeki çocuğuyum, akıllı çocuğuyum, çalışkan çocuğuyum. Ben bu ülkeye hizmet edeceğim. Gençler şunu bilsin, bu ülkeyi yarın sizler idare edeceksiniz. Atatürk'ün bize verdiği en büyük emanet budur, en büyük hediye budur. Ondan önce sadece padişah çocukları, paşa çocukları bir yerlere geliyordu. Bir çocuğun çok zeki olması çok bir faydası yoktu. Ama şu anda Anadolu'nun herhangi bir kentinden, herhangi bir şehrinden zeki, çalışkan, akıllı bir çocuk şu anda Türkiye'de Cumhurbaşkanı olabilir arkadaşlar. Biz bu değişmesin diye uğraşıyoruz. Gene ümidimiz o gençlerin ileride bu görevlere gelmesi. Bunun için mücadele ediyoruz. Bu mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayacağız. Ben buraya geldiğiniz için, bu güzel sabahı bizlerle paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize afiyet olsun efendim. Tekrar tebrik ederim sizleri. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Geldim. Hadi. Bayağı fotoğrafımız olacak. Tebrik ederim. Al bakalım çantanı.
Genç delikanlı, çantayı alın. Fotoğraf çekecekler.
Tebrik ederim. Hangi okul? Süper. Tebrikler. Hangi okul? Belli zaten. Zeki oldun belli. Tebrikler. Bunu da var mı? Yok. Hangi okul oldu? Tebrikler. Tebrik ederim. Hangi okul oldu? Tebrik ederim. Ben vereceğim. Kusura bakma sen alamazsın. Tebrikler. Hangi okul? Tebrikler. Merhaba, tebrik ederim. Hangi okulu kazandınız? Tebrik ederim. Şöyle verelim bakalım. Tebrikler. Kolay gelsin. Merhaba. Tebrik ederim. Öyle mi? Başkanım. Tebrikler. Hadi bakalım.
Tamam başkanım, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok